Ya tamam hadi. Oy! üç haftadır gelmiyor. Kaç haftadır gelmiyor lan bu en iyi vuruşlar? Ha?
Bir ay oldu herhalde.
Bakayım bu silah çalışıyor mu? Çalışmıyor bu silah.
Bir ay değil mi? Üç hafta kesin olmuştur.
Bak bu normal takılıyor burada.
Yine başladı
Ama takılmıyor artık. Gerdaç'cığım eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma. Bu arada ben altta şort giyiyorum ha. Vallahi aşırı rahat ya. Vallahi şortla girmek. Neyse.
Abi şortlar neden kısa biliyor musun?
Ne?
Çünkü şort abi.
Ya oho. Sen uyumuyor muydun lan?
Ay sen nereden anladın peki Yesu?
Şort kısa işte.
Aa anladı abi.
Anladı lan Yeis.
Yanma Ya.
O espri de bayağı iyiydi bu arada. Ala sen verme efekti ben veriyorum.
Oğlum.
Tamam kısa efekt veriyorum çünkü short. Anladın? Hani kısa verdim. Güldür güldürü.
Eee?
Hadi videoya gidelim. Go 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 go. Herkese merhaba arkadaşlar. Dur kayıtta mıyız? Tamam kayıttayız. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak sonra Psycho dedik. O çoktandır beklediğiniz, çoktandır istediğiniz dünyanın en iyi vuruşlarını izlediğimiz. Biz bunları böyle bir süzgeçten müzgeçten geçiriyoruz. Böyle sizlerin önüne koyuyoruz da ondan dolayı diyorum ben bunu. Dünyanın en iyi vuruşlarını izlediğimiz serinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Günün birinci videosu. Bu video bayağıdır gelmiyordu. Bu video neden bayağıdır gelmiyordu? Arkadaşlar bak gerçekten yani atanlarla ilgili konuşmak istiyorum. Bize ne oğlum C S'deki attığım vuruş ya da ne bileyim Wolf Team'de kurt adamız iki kurtu atıyor bize. Oğlum biz P U B G'nin en iyi vuruşlarını diyoruz. Adam onu atıyor ya. Adam benim aldığım vuruşu, benim vurduğum vuruşu bizim ekibe yolluyor. Diyor ki bu çok iyi vuruş. Arkadaşlar kendinizin olduğu en iyi vuruşlardan bahsediyor. Bunu da atmak çok basit. Discord K S Hitbox tamamıyla ücretsiz. Yani bir Discord indirmek ne kadar zor olabilir ya. Bak gerçi sinirleniyorum ya. Benim telefonumda bile Discord var ya. Oğlum ücretsiz Google. Bak mağazaya giriyorsun, Discord diye aratıyorsun, tamam mı? Artı yerine tıkladığında ah elim ağrıdı. Ah. Artı yerine tıkladığın zaman oradaki K S Hitbox, bak ekrana kodlar atla başlasa bir yere sabitlersin. Oradan tıklayıp oradaki odalarda göreceksiniz zaten. Oraya yollayabilirsiniz bu en iyi vuruşlar. Aynı şekilde hileleri de biz bu şekilde süzgeçten geçiriyoruz. Anladınız mı? Bunlar çok easy, çok basit adımlar. Yani bunu da yapmaktan üşenmeyin. Ramazan'da size sıkılıyorsunuzdur evde. Takılın işte böyle şeylerde. Her neyse ekiple beraber izleyecek. Bizim ekip de yanımda şu an. Onun yanı sıra yayındayık da bir yandan. Akşam da Karakin'de turnuvamız olacak. Nonolive'da yayın yapıyorum. Bizim ekip de aynı şekilde yayın yapıyor burada abi. E, Nonolive'da e, gelip izleyebilirsiniz. Akşam Karakin turnuvası olacak. Yayıncılar arası bilgi dahilinizde olsun. İsteyen arkadaşlar, işi olmayanlar, yani uğramak isteyenler gelip yayına uğrayabilir. Nonolive Barış G böyle ekranda gösterirsin. O şekilde girip bakabilirsiniz. Yayında bu maçlara eşlik edebilirsiniz. Ramazan ayı boyunca da sürekli zaten her akşam elimizden geliyor ayda yani yirmi beş gün falan yayın açıyoruz. Öyle söyleyeyim size. Ve tekrardan ilk vuruşu izlemeye geçmeden önce söylüyorum. Videoyu beğenip yorumlara Instagram I D'nizi yazarak ve onun yanı sırasında abone olup zilleri açtığınızda üç tane ekipman çekilişine katılıyor. Kulaklık, klavye, işte mouse falan fistan, hangisini isterseniz artık ve akşam açıklanıyor. Bu Ramazan ayı boyunca devam ediyor. Instagram'dan da beni takip edip oradan hikayeleri kontrol edebilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun. Akşam saat on yedi sıfır sıfırlara günün ikinci gameplay oyunu gelecek. Bilginiz olsun. Hileler de yolda. Bunların bildirgesini geçeyim de ben. Hileler de yolda geliyor. Instagram bir milyon olacak. Instagram bir milyon olunca sakalları tamamen kesme.
Hayır hayır.
Bak Burak kestim şu an.
Hayır hayır sözünü kesti.
Ben ne keserim?
Tam birilerinin hesaplarını falan fulle bari.
Kafa keserim. Ben kafa keserim, racon keserim, onu keserim. Bunu. Kardeşim biz zaten birilerinin hesaplarını fulluyoruz, rahat ol. Milletin hesaplarını artık bir şeyler açmıyoruz. Biz milletin hesaplarını bir şey yükleyip açıyoruz. Ve o da devam ediyor.
Tamam, devam.
Haftada bir bu Ramazan ayı boyunca devam edecek milletin hesabına. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Hadi ilk videoya başlayalım abi. Ay.
Oo, dört x çok güzel vurmuş.
Ay.
Çok güzel yakalamış adamları da sprey efsane abi.
Ay fena.
Oğlum.
Oy, çok efsane vurmuş.
Lan bu ne lan? Kimsin oğlum sen? Roes P M.
Bir transfer efsane abi bu arada.
Bu ne oğlum?
Tak tak gibi dizmiş ya.
Oha. <laughs> Oğlum Groza dört x falan zorlu.
Bayağı iyi.
Çok iyi.
Bu adam P U B G'nin kaplanı diye geçiyor. Tamam mı? Bak biz zaten görüyorsunuz bunları da. Atıyormuş.
Biz görmüyoruz.
Bak gayet güzel bir kendi, e, arkadaşımız kendisi. Selam olsun buradan. Yani gördüğünüz bir yayıncıyı ghostlamadan tamamıyla kendi yetenekleriyle, tamamıyla kendi adamlığıyla ve kalitesiyle güzel bir vuruş bize gerçekten göz zevki yaşattı. Bir daha izliyorum. S iki C'ye kadar yolu var bu adamın.
Efsane abi.
Yolun açık olsun bro. Yolun açık olsun. Böyle adam gibi git. Herkes senin arkanda. Böyle, anladın mı? Bak kral gibi bu adamların takip edilmesi lazım. Bu adamlar bu işi yapan adamlar çünkü. Tamam, ikinci vuruş. Çocuk çocuk güzel oynamış. Ya karşıdaki adamların neden arabadan inmediğini anlayamadım sadece. Onlar da belki de beklemiyordu bir kişinin bu kadar olay yaratabileceğini. Güzel oynamış.
Mermi, mermi de yedirememiş lan adama.
Gayet güzel abi.
Hı.
Orada ben bir yan koltuğa geçmesini bekledim.
Ne alakası var oğlum? Yan koltuğa gitse kötü olurdu. Yan koltuğa gitse kötü olurdu.
Değil mi abi? Daha zor oldu.
Daha sıkıntı yaşardı. Tek şu adam vurmaya çalışmış.
O kör kör ama.
Evet.
<laughs>
Adam güzel oynamış ama helal olsun. Aldemir gayet güzel oynamış.
Helal helal helal.
Güzel. Güzel. Güzel bu arada. İyi ayarlamış bunu.
Ay.
Aa, güzelmiş abi.
<laughs> İyi iyi iyi. Gerçek.
Çok iyi.
Gerçekten tak diye oturtmuş çocuk, helal olsun. Bu zaten bizim videolarda olmazsa olmazımız anasını satayım. Gene bu çocuk, gene Kar doksan sekiz, gene bir manyak psikopat hareketler. Allah Allah.
Ama çok
Oğlum bayağı iyi lan.
Oğlum bu çocuk böyle böyle. Bu çocuk var ya manyak anasını satayım ya. Bunun böyle değişik değişik vuruşları var. Ne anasını satayım böyle ya. Bu çocuk çok güzel yapıyor bu çocuk. Helal olsun kendisine.
Bayağı iyi abi.
Bu çocuğa alıştık.
Evet.
Buna tepki vermek istemiyorum artık. Çünkü bu ya bir Kar doksan sekizde dört kişi havada vursun böyle bir mermiyle, ona da artık tepki vermem. Lan bu adamı direkt Aa, Raşo. Uy.
Oy.
Oy.
Güzel.
Rasho, Rasho TikTok şeyi, shotguncısı.
Şey değil değil mi abi? Bunlar kurgu değil değil mi? Normal klasik maçta.
Yok yok sanmıyorum. Kanka sniper keskin nişancı modu zaten, anladın mı?
Keskin nişancı mı açalım?
Yani tabii ki aynı oyuna aynı adamlar da gelebilir falan ama Rasho sürekli zaten böyle bunun üzerine video çekiyor.
Ha.
Yani sürekli bir hareket üstüne, yani adamın içerik üretimi, mesela biz nasıl klasik maç girip hemen tak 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 içerik üretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu da bu tarz şeyleri TikTok'ta bu tarz şeyleri çok güzel tutuyor. Rasho iyi. Rasho shotguncı değil mi ya zaten? Rasho'ya da ben şaşırmıyorum.
E, Villa gitti. Villa gitti Barış abi Villa.
Villa, aaa Villa gitti artık.
Aga be.
Aynen.
Ulan Rasho, ağlama lan Rasho. Güzel güzel ama. Artık Erangel'ı kanserlemeye gelmiş. Güzel. Güzel. Bu manyağın shotgun vuruşları var ve fena vuruşlar bu arada ciddi anlamda. Güzel.
Bu hangi tabanca abi?
Re- şey
Mesut Komiser dediği Revlo bu. Revlo ne alaka lan?
R kırk beş.
Oha lan.
Şey abi, Miramar'da olan.
E, tam Erangel'dan arıyor. Ha, teçhizat yağmurunda.
Ha tecrit ya.
Tamam. Revlo Revlo bu.
Mesut Komiser ya.
İyi.
Güzel güzel.
İyi. Bu, bu tabancayla adam adam çok ileride.
Adam nerede abi? Adam görünmüyor.
Şurada üzerine.
Nasıl ya? Bir de bir şey diyeceğim. Bu Erangel yok mu?
Abicim teçhizat yağmuru bu.
Yok.
R kırk bu, bu silah zor silah.
Tamam da hayır hayır.
Revlo'yu bir de ku bak kütüphanede.
Normal normal Erangel yok mu Barış abi bu silah?
Abicim yok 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 yok.
Yok yok.
Tamam sakinim.
Nasıl yok ya?
Maymun yap ya şu yeisi bir daha.
Yapma ya. Alihan yapma.
Teşekkür. Çok teşekkür.
Yap yap abi.
Yap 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 yap.
Koydu şu an.
Hayır.
Yap.
Ha niye benim maymun yapıyor?
Teşekkür ediyoruz
Çok güzel abi.
Ya, ya, yandık yine ya.
Alihan. Beğeniler Alihan'a gelsin. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu Revlo silahını bilenler bilir. Kütüphanede gerçekten çok zor bir silah.
İğrenç ya.
Vurunca çok sağlam vuruyor ama gerçekten kullanımı çok zor bir silah. Çocuk.
Evet.
Kanka Vedat bak.
Uy.
Aa, az mermisi olan silah bu abi.
Ee, az mermisi yok lan, altı yedi mermisi var bunun.
Çok zor vuruluyor.
Bak Vedat şey yapma. Şu bası kapat oğlum, bu ne? Neyse iyi ki de kısmışım müziğin sesini. Güzel ama ellerine sağlık. Ne?
Oh!
Bak gene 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 mi o adam?
Ne oldu lan?
Bir daha göstersene kanka.
Gene mi o adam? Bak şu nick benziyor. Başka bir nick.
Aynen.
Avradım.
Bu, bu şimdi büyük ihtimalle güncel ismi abi. Çünkü bu çok ya yayıldı TikTok'ta.
Yuh.
Gene o adam değil mi? Gene sen. Kardeşim aynı adam mı bu?
Aynen aynen. Şey oluyor abi Barış abi. TikTok'ta şey muhabbeti var şimdi. Diyelim örnek veriyorum Yeso, tamam mı? Ben bırakıyorum platformu. İki ay sonra tekrar geliyorum. Back Yeso yapıyorum adımı.
Ha ya bu bir
Aynen. Şu an hype var böyle şeylerin. Herkes onu yapıyor.
bu bu şey değil yani,
Strateji yani.
Aynen.
böyle bir klan mılan falan tarzı değil.
Yok yok.
Salix güzel ama çok iyi. Bu çocuk zaten şaşırmıyorum bu çocuğun vuruşlarına. Sıradaki. Oy.
O bayağı iyi.
Güzel. Aldemir gene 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 demeyecek çok. Bak bu, bu, bu üçlü diğer takımdan o dörtlüden çok daha iyi oynadı. Gerçekten ama çok iyi toparlamış Aldemir. Helal.
Helal. Helal.
Hmm.
Gerçekten gerçekten çok helal.
Aa, arabanın içine inmedi ya, belli bir yerden sonra aşağı vuramıyor abi. Öyle kaldı.
Evet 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 öyle kaldı.
<laughs>
Öyle kaldı, doğru. Aga be. Runik be.
Özendi.
Ne?
Hadi be.
Ne? Lan. Aa, aa, onu da arbalet mi?
Oy.
Arbalet çok iyiymiş abi.
Azerbaycan'da bir bro var. Oy!
Oy.
İsmini göremiyorum delikanlı da.
Geri bak.
<laughs> Nasıl arıyor?
Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Bunu nasıl vurmuş abi?
Oğlum direkt blok shot atmış. Yani yüzde yüz garanti almış şimdi.
Hmm.
Çok iyi yapmış bu arada. Helal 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 helal.
Oy,
Naruto bu vuruşları çok yapıyor bildiğim kadarıyla, değil mi Naruto?
Benim abi.
Evet. Nasıl buluyorsun vuruşu?
Yani güzel güzel abi, ince vurmuş.
Bu, bu Naruto bu tarz şeyler yapıyor çünkü. Oy, Monarch biliyorum bir yerden ismini. Güzel vurmuş. İyi. Sıradaki.
oy.
Bu, bu hangi level?
Yani bu, bu klasik artık ya.
Ne?
Çok görüyoruz bunlardan.
Oğlum kurgu değil değil mi?
Güzel.
Gözünü seveyim şunlara ya.
Yok. Kurgu değildir fakat klasikleşti artık.
Bir dakika. Bu araba bug'ını yapmak için bayağı, motor bug'ını yapmak için bayağı uğraşıyorlar. Bayağı iyi. Wow. Bak zaten adam, bak zaten adam şurada ama başka bayrak gözüküyor.
Tebrik ediyorum.
Yok abi sol.
Ama oradaki adam niye sabit duruyor?
Ya küçük lig olduğu için sabit
Sol oda var.
Oğlum adam birisini vuruyor.
oğlum. Yabancı adam zaten.
Adam birisini vuruyor. Birisini vuruyor. Bayrak farklı ama vuruyor birisini.
Hmm.
V S S mi var adamın elinde? Göremiyorum ama birisini vuruyor adam.
Ee, aynı
Güzel vuruyor çocuk. Bayağı iyi vuruyor hatta. Bu ne? Şu vuruşta anlamıyorum ya. Daha önceki videolarda da vardı bu çocuk.
Oy.
Güzel. Bu ince görmek değil de bu farklı bir dava artık ya. <laughs> Yetenek yani. Yetenek. Harbi harbi yetenek abi. Go next.
Bu yalan vuruş abi bence.
Bence de öyle geldi ama bilemeyeceğim.
Oy.
Oy. Abi geri gitsene abi, bak skopa açık mı bunu? Kop.
Quick scope.
Quick scope çekiyor. Runic, Runic, Runic. Bayağı iyi lan vuruşlar.
Evet.
Bayılıyorum bak. Arbalet vuruşlarına bayılıyorum. Baksana abi, eğiminin metresini her şeyini ayarlamış çocuk.
Hmm, helal olsun.
Baya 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 iyi, iyi bu arada. Baya iyi. Klasik keskin nişancı fight'ı. Vurdu zannettim lan.
Şaka.
O hayda.
Oy.
Hayda.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Tavalamanın başka bir leveli abi.
Çok fena. Vay.
Bakma bana öyle bak.
Ne? Ne?
Nasıl yani?
Adamın canı yokmuş oğlum o zaman.
Evet. Chat falan değmiyor.
Da bayağı iyi.
Söyle.
Milimetrik bir canı var demek ki de foot diyor abi.
Tamam da.
Bunlar şey değil mi? E-sporcu.
Yo yo.
Koyabilir abi.
Bu, bu farklı bir ismini koyabilir.
Ne oğlum, bizde de bir sürü sucu var.
Aynen aynen.
Hepsi sporcu mu?
Hepsi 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 burada. Vallahi ilk defa doğru konuştu.
Blood abi sende var ya.
Güzel ama güzel.
Evet.
Bir abi şart.
Şimdi bir tanıdık geldi bu vuruş ama.
Oo.
<laughs> Hayda.
Güzel güzel.
Oy.
Harbiden bak ha. Kardeşim arabaya trickshot attırmış, helal olsun.
Aynen aynen. Tam trik değil ama trick'e gidiyormuş işte. Trick'ten önce vuruyor ama güzel vuruyor.
Ay.
Güzel vuruyor.
Huh, geliyor.
Güzel.
Güzel.
Güzel, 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 güzel. Bu da iyi. Bu da iyi. Son bitirici arbalet yapmış.
Olmuş ya.
Ne bu? Roketli adam orada bayılıyor mu?
Oo.
<laughs> Yapılıyor ya bu hareketler. Bu o kadar zor değil ama güzel güzel. Aha Envin. Envin kardeşim, YouTuber kardeşimiz geldi. Yayıncı. Ne yapıyor?
Oy.
İyi.
Quick scope.
İyi quick scope. Ben arbalet bekliyordum Envin'den.
Aynen.
Çok iyi. Çok iyi. Envin, Envin seviyorsun lan bu hayatı.
Gayet iyi.
Bu hayat senin için olmuş vallahi. Sıradaki.
Bombayla gireyim mi bu ora?
Aa, Kıbrıslı.
Kıbrıslı lan.
Aynen Kıbrıslı.
Oy kendine attı bombayı. Oy.
Güzel bomba bu arada. Güzel bomba bu arada.
Kaç kişi bayıldı?
Bombayla gireyim mi bu ora?
Bir bir one knock olmuş ya birkaç
Ama basket
O sahnesi de güzel abi.
iki üç tak iki üç tak olsa daha iyi olurdu da ama bu da çok iyi oturmuş ya.
atıyorlar.
Baksana oğlum bombaya.
Mesafe çok uzak. Gidişattayken bomba sallamak ayrı bir zor.
Evet. Evet. Yani o biz geçen gün deniyorduk ya işte. Bombaya atıyorduk. Çok sıkıntıydı.
Evet.
İyi ya, iyi yapmış bu arada.
Potadan içeri atmış yani.
Güzel. Bizimkiler böyle kardeşim. Biz biz bizim Kıbrıslar böyle vurunca tam vururuz.
Kardeşim Kıbrıslıları.
Kardeşim yirmi yirmi liralık oynuyorum, elli liralık tost diyorum diyenler var.
Severim Kıbrıslıları. <laughs>
Oo!
Ay.
Aynen aynen.
Aman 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 aman.
Bir de zıplamış var ya.
Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi.
Havada yakalamış ya, aşağı indirmiş direkt.
Evet evet. İn lan aşağı, ensesine tutup indirmiş yemin ediyorum.
Abi çok iyi bu arada ya.
Çok iyi.
Bayağı iyi denk gelmiş yani timingi falan.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abicim şu Runik'ten artık vuruş olmasın ya.
Custom room yapalım, gözünü seveyim ya.
<laughs>
Oha. Oğlum nasıl ha, canı azdı.
Güzel güzel.
Bir şey değil mi Barış abi?
Ha.
Barış kurgu değil bu ha. Bu büyük ihtimalle kurgu değil.
Ciddi misin?
Kurgu değil gibi altı leşi var, on kalan var abi. Sanmıyorum ben de kurgu olduğunu.
Hayır abicim, abicim aynı oyuna denk gelen arkadaşların olmuyor mu hiç?
Ya aynı anda aratmışlardır.
Ya olabilir yani öyle bir saat.
Yani.
Biz kurgu demiyoruz ama yani
Tamam da tamam da bence o adam gerçekten ezecek gibi geldi. Anladım, anladın mı yani? Bence o ezecekmiş gibi hissetti.
olabilir tabii ki. Tabii ki olabilir.
Ve adam bu kadar loot yapmaz ki Barış abi, hani kurgu olmasın. Niye bu kadar loot yap? Üst seviye zırh bulsun, adrenalin alsın, üç tane bomba alsın, M dörde o kadar mermi alsın. Anlatabiliyor muyum? altı tane şey alsın.
Niye niye or, niye niye ortada duran bir adama direkt sıkmasın?
Adamın önüne nereden
Sen kurgu değil de diye belki.
Nasıl? Ha tamam, o, o adam o adam büyük ihtimalle ezme kafası geldi. Aa ben bunu ezerim kafası geldi.
Botu ezersin kanka.
Belki aklına
Botu eziyorsun genellikle.
ne bileyim belki o an öyle denk geldi. Adam aa duruyor lan, bir emoji atıyor. Ben şunu ezeyim geçeyim ne bileyim.
Ya güzel bir an yakalamak istemişler.
Ve, ve altı yüz tane.
Ben şey düşündüm. Benim düşüncem ilk izlediğim anda neydi? Arkadaşıdır yüksek ihtimal ama çok güzel bir görsel şov yapmışlar. Görsel bir şov yapmak için böyle bir şey yapmışlar diye düşündüm. Yani kurgu değil, isteyerek böyle güzel bir şey yapmışlar diye düşündüm. Bagi'nin patlaması ayrı bir dava zaten. Çok güzel bir hareket yapmış adam. Helal. Hareketini falan da çekiyor çok. Anladın mı Yiğit? Ağlama lan.
Anladım abi. Yok ağlamıyorum ben, anladım.
Allah Allah.
Oğlum ağlama lan.
Yok abi ne
Ağlama ya.
Yeso kes artık ağlama lan.
alacağım be?
Ne ara yirmi altıya geldik bilmiyorum. Gayet gayet güzel vuruş. Halen daha beğenmediysin. O beğenilerinizi atın. Bakın Ramazan ayına özel paketimiz var. otuz vuruş var arkadaşlar fark ettiyseniz. Normalde kaç vuruş olduğunu biliyordunuz.
otuz bir de abi. yirmi altı yirmi altı.
Ya sus. Ya sus sus sen sus artık sus. Ay ne?
Naruto seti.
Lan Naruto mu lan bu yoksa?
Oy.
Oy.
Hı.
Yok yok, tabletten oynamıyorum abi ben.
Ay.
Naruto zaten böyle bir vuruş yapabiliyor musun abi sen böyle şeyler?
Ama vuruş da çok güzel abi.
Oğlum adam hem zıplamış hem de nasıl yapmış ya bunu?
Havadaki adamı vurmuş. Çok güzel vuruş abi.
Vay anasını satayım. Aynen otuz otuz bir olmasın diye iki tane yirmi altı koymuş. Mami'nin de beyni bu kadar çalışıyor. Mezarcı abi müziğini çalanlar fark ettiniz mi? Mezarcı abi. Oy. Bayılıyorum böyle vuruşlara.
Onu chatten söylediler değil mi? Arkadaşlar taktik o.
Ay.
Niye söylüyorsunuz? Bak fark etmemişti bile. Niye söylüyorsunuz?
Lazori teşekkür ettim bu arada bro.
Neyse devam.
Ya susma bak yine bir hayat enerjimi aldım benim ya. Oy. Güzel. Burada kayıt açık. <laughs> Aynen aynen güzel vurmuş. Baya baya quickscope severim öyle quickscope'ları. Aha zıplama şey değil mi? Oy. Ne?
Ananı avradını.
Gözle vuruyor.
Nasıl yani?
Oy. Oğlum çok iyi lan. Bayağı iyi.
Bayağı iyi, bayağı iyi.
Adam Adam içinden geçmiş oyundan nasıl. Hareketlere bak, biz de oynuyoruz diye geçiyoruz vallahi. Oğlum ne oldu bu ara moda mı anasını satayım, fırlat fırlat öldür. Aha. Head yedi bir de. Güzel bu arada.
Ya aslında güzel vuruşlar bunlar da işte hep üst üste görüyoruz da bir heyecanlandıramıyor bizi de.
Aynen aynen aynen, güzel güzel ama çocuk çok tatlı atmış.
Yoksa bayağı iyi yani.
Baksana orak fırlatıyor oğlum. Bayağı iyi.
Aynen aynen. <laughs> Hava da değil o.
O levye levye hatta levye oğlum, levye atmak ne ya?
Ha.
Farklı. Son harekete geldik artık. Çocuk Unlost'un şey versiyonu, P U B G versiyonu. Oğlum o roket nereden gidiyor? Bir dakika ya.
Bir şey diyeceğim lan, sağdan bir tane daha roket gidiyor.
Aa sağ taraftan geliyor.
Attı. Sağa yolladı. E tamam, sağa döndürmüş olsa roket niye oradan gelsin ki? Normalde soldan gelmesi lazım. Tamam, orada çevirmiş silah.
Baksana oğlum, sağdan bir tane daha gidiyor.
Evet evet. Hayır hayır, orada çevirmiş. Hemen dönmez ki oğlum roket arkasına. Ben attım da yap, ben de yaptım. Burayı bu kadar hızlı yapmaması gerekiyor. Orada döndürmüş. Bak son bir daha sol yapıyor ya. Roket oradan geliyor. Güzel. Burası hafif değil kardeşim ama gayet güzel. Arkadaşlar bir videonun bir en iyi vuruşlar videosunun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı oldu. Özleminizi nasıl gidermek istiyorsanız giderin. Beğenilerle, yorumlarla tabii ki bu videoyu destekleyebilir ve bu tarz videolar sizlere de girmek için dediğim gibi Discord'dan bunları yollayabilirsiniz. Abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlamayı, akşam saat on yedi sıfır sıfırdaki gameplay videosunda görüşmeyi unutmayın. Ekran videolardan hangisini izlemek isterseniz onları geçip izleyebilirsiniz. Onun yanı sırasında bizim ekibinde işte Wuzi'nin de Yeison'un da işte ne bu hepsinin ekibini koyarsak ağzımıza sıçtı. Aa, birinci kim? Doğru, biz birinciyi seçiyorduk. En iyi üç seçiyorduk. Lan unuttuk onu. Aa, çekmeyelim çekmeyelim çok.
Ben de dedim ne oluyor hakikaten ha. Dedim
Aynen aynen.
Ben de şaşırdım da şey, sen konuşuyorsun diye araya girmek istemedim.
artık böyle yapıyor herhalde ama.
Abi benim en iyi üçüm. Sizin ya da söyleyin. Ben de ona göre yorumlayacağım. Çok beynim yandı.
Birincisi birinci abi.
Ben de bu Grozalı'yı almak istiyorum.
Ben de abi altı x arbalet.
altı x arbalet dediğin şu.
Şu merdiven dokuzuncu muydu?
Ha.
Senin dediğin şu.
Ha, bu mu? Evet.
Güzel, bu da güzel. Evet, bu da güzel. Ben ben de birinci bu
Bir de şey, motosikletle uçup arbalet vuran çocuk vardı.
Kaç seçeceğiz abi?
motosikletle uçup arbaletle vuran adam. Aynen motor. Bir Groza diyorum ben, tamam mı? Benim benim ikincisi
Ben de abi Groza.
Ben bir de üç.
çok böyle o şov olarak gözüküyor ama mükemmel durmuş. Böyle o buggy'den zıplayıp vuruyor ya şeyi, adamı düşürtüyor.
Evet, A V M. Hı hı.
O o o da çok tatlı, çok tatlı, çok çok güzel gözüktü.
Aynen abi. İkinci sayfada.
O vuruş da oğlum, şu vuruşu açıp bir daha izleyin ya. Çok güzel oturtmuş ya. Baksana şuna.
Oğlum görünüm çok güzel.
Kanka yani.
Seyir zevki var.
Evet evet, seyir zevki çok iyi. Benim ikili bu. Ee, şu hareketin de görsel efektini beğendim. Bu, Rurik buzu koyuyor. Buggy gelip bav diye vuruyor falan. O da çok güzel bu arada. Yani görsel efekt olarak gayet iyi. Ya, en iyi vuruşlar olarak bakıyoruz biz. Vurmamış, vurdurtmuş.
Abi arbelet miydi o?
Dört numara.
Neydi?
Kar. Sayfa bir K o.
Bu mu? Bu kar, kar bu.
Yok pardon pardon.
Aa.
Bu- Ben vazgeçtim bu
Evet,
Abi.
ya.
evet, evet. Bir de bu, bir de bu, bir de bu. Benim de, benim de üçümde var.
Ben direkt bunu seçiyorum.
Bu abi. Groza bu ve benim Buggy'li çocuktayım ben.
Üç de iyi abi.
Üç değil oğlum, hepsi iyi.
Bence abi
Kötü olan yok ki.
Ben bunu çok
Groza.
Bu ara bu da bu da çok tatlı ya.
sevdim abi.
Baksana oğlum şuna.
Evet ya, refleks çok iyi.
Doğru olduğunda.
Bu adam da bu adam, bizim dörtlerimiz bunlar gayet gayet güzel. Hepsi çok güzel. Sizler yorumlarda tabii ki bunu belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Bay bay.